Tenis Europe için Yunanistan'dayız. Muhteşem bir tesis, inanılmaz bir ortam. Yunanistan tarihinin tam ortasına kurulmuş bir kulüp. 12 adet tenis kortu, restoranları, dinlenme odaları, kafeteryası, fitness salonu ve yeşilliklerle dolu olan muhteşem bir tesis. Merkez Kort bu hafta Yunanistan'da. Bu bölümde ilk girişte bulunan iki adet kortu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu iki kort tribünlü ve merkez kort olarak kullanılıyor. Önemli maçların tümünü bu iki kortta kullanıyorlar. Burada iki korttan bir tanesi sadece tekler kortu olarak yapılmış. Çiftler maçı bu kortta yapılması mümkün değil. Burası tesise girdiğimiz kapı ve hemen merkez kort dediğimiz kortların arkasında bir yürüyüş parkuru gibi bir şey var. Oraya bir yürüyelim değerli izleyiciler. Bakalım bu yürüyüş parkurunda, bu güzel yeşilliklerin içinde neler keşfedeceğiz. Evet, buradan baktığım zaman arka taraftan tribünlere gidildiğini görüyoruz. Demek ki bu bölümü tribünlere bölüm bölüm girebilmek için tasarlamışlar ama aynı zamanda da çok güzel bir yürüyüş parkuru veya koşu parkuru olarak da kullanılabiliyor diye düşünüyorum. Tribünlerin yan tarafındayız, yan arka kısmındayız ve bu bölüme ben de ilk kez geliyorum sevgili izleyiciler. Muhteşem bir manzara bizi karşılıyor burada. Burada hem tenis maçı izleyip hem de aynı zamanda muhteşem manzaraya karşı oturabiliyorsunuz. Tesis öyle bir yere kurulmuş ki hem etraf tarih dolu hem de etraf yeşilliklere dolu. Umarım ülkemizde de bir gün böyle bir tesis bizim de olur.
Evet, bu bölümde restorantın dış mekanını görüyorsunuz. Aynı zamanda kafeteryanın da dış ortamı sevgili izleyiciler. Burada öyle bir ortam kurmuşlar ki hem restorantı kullanabiliyorsunuz hem de aynı zamanda maçları, tesisi izleyebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Muhteşem bir atmosfer. Buradan da yine maçları izleyip yine kafeteryayı kullanabiliyorsunuz. Ve tam karşıda gördüğünüz gibi yine bir tribün yapılmış. 4 kortu birden izleyebilen bir tribün sevgili izleyiciler. Tam orada da görüyorsunuz Tenis Europe'a katılmış tüm ülkelerin bayrakları var. Ve burada maçlar oynanıyor. Bu bölümde araba park yerindeyiz sevgili izleyiciler. Bu araba park yeri tesisi tam ikiye bölüyor. 6 adet toprak kortu sizinle paylaştık. 4 adet kort az önce restoranın yanına kurulmuş olan 4 adet kortu sizlerle paylaştık. 2 adet merkez kortu sizlerle paylaştık. Şimdi ise beton kortların yanındayız sevgili izleyiciler. 6 adet beton kortun yanı sıra 2 adet de duvarları mevcut sevgili izleyiciler bu tesisin. Bu duvar tabii ki çok önemli bir antrenman etkinliği ve oyuncuların ısınmasını sağlıyor. Burada bu tesiste yine beton kortlarda hem tekler kortu hem normal standart çiftler kortu da, çiftler maçı da yapılabilen kort, aynı zamanda mini kort da mevcut. Beton kort bölümünde de tabii ki tuvaletler, soyunma odaları ve ofisler mevcut. Daha yukarıya çocukları göndermemek için aşağıya da bunu kurmuşlar.
Do it!
Yunanistan'dan herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Merkez Kort olarak bu hafta Yunanistan'dayız ve bir Tenis Europe turnuvasındayız. 14 yaş altı kategori 2 turnuvasında Asım Aras'la birlikte 5 gündür turnuvada mücadele ediyoruz. Ve bugün son oynadığı maçla turnuvaya maalesef veda ettik ama toplamda 3 tane önemli maçımız oldu. Üçünde de çok çekişmeli, çok heyecanlı maçlar oldu. Bakalım bu maçlarda Asım Aras neler hissetmiş, nasıl oynamış ve bu turnuvada kendi performansını nasıl bulmuş. Evet Asım Aras, aslına bakarsan senin için güzel bir turnuva oldu. Ben antrenörün olarak öyle düşünüyorum. Tekli maçını son anda kaybettin. İlk seti 6-4 aldın. İkinci sette 5-4 önde ve maç sayısı atarken oradan maç döndü ve 3. sette de 6-3 kaybederek tekler kategorisine 32'de veda ettik. Çiftlerde dün yine çok zorlu bir maç oynadık. Aslında ilk seti çok basit aldınız 6-1. Ardından da yine biraz oyununuz düştü. İkinci seti verdiniz. Üçüncü sette süper tiebreak'te 9-8 maç sayısını alamadınız. 9-9 oldu ve 11'e 9 maçı kazandınız. Bugün ise maalesef oynadığımız maçla turnuvaya veda ettik son çiftler maçında. Önce tekler maçıyla başlayalım. İlk bu turnuvaya geldiğin anda neler hissettin? Ardından da maç konuşalım.
Bu turnuvaya geldiğim an burayı çok beğendim. Gerçekten kortları, sahayı, etrafını çok beğendim. Maça çıkmadan yeni arkadaşlar edindim ve arkadaşlarımla antrenman yaptım. Sonra işte maça çıktım ve elimden geleni yaptım.
Peki single maçını konuşalım. İlk seti 6-4 aldın. Maça başlamadan rakiple ısınırken neler hissettin? Maçı kazanabileceğini düşündün mü?
Maçı kazanabileceğimi her zaman düşündüm. 5-4 öne geçtiğimde ikinci set biraz rahatlama geldi içimden ve 5-5, 7-5 geriye düştüm. Üçüncü sette de toparlayamadım.
Peki maç sayısını kaybettiğin anda maç sayısı attın ve o sayıyı alamadın. Neler hissettin Asım Aras?
Biraz korktum maç sayısını alamadığım için ve 7-5 o seti kaybettiğimde.
Biraz tedirgindim.
Peki buradan şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Maçın 4 saat sürdü. 9'da başlayan maçın, sabah 9'da başlayan maçın saat 1'de bitti. Tam 4 saat boyunca sahada mücadele ettin. Tabii ki sadece vücut olarak, yorgunluk olarak değil, mental olarak da bir savaş var sahada. Sence mental olarak yeterli miydik sahada aslında?
İlk iki set mental olarak yeterli olduğumu düşünüyorum. Ta ki ikinci setin sonuna kadar. Üçüncü sette birazcık mental ve fizik olarak yorulduydum.
Peki geliştiğini hissediyor musun? Bizim biliyorsun bazı oyun planlarımız var. Bu oyun planlarla ilgili neleri doğru yaptık, neleri yanlış yaptık?
Oyun planlarıyla ilgili artı birleri forehand almadıydım birinci ve ikinci setlerde. Üçüncü sette artı birleri forehand almaya başladım. Ve 3-3'e kadar işe yarıyordu.
Evet Asım, tabii ki önümüzde İzmir turnuvası var. Ardından başka turnuvaların sırayla devam edecek. Kazansak da kaybetsek de önemli olan öğrenerek, bir şeyler ekleyerek tenis kariyerimize devam etmek. Bu uzun bir yol. İnşallah bu yolda daha iyi seviyeye ulaşacağız. Peki çiftli maçlara geldiğimizde iyi bir partnerimiz vardı. Güçlü servisi olan, iyi volesi olan. İlk seti çok rahat aldınız. İkinci sette ne oldu ve biz ikinci seti kaybettik sence?
İkinci sette oyuna iyi başlayamadık ikimiz de ve 4-1 geriye düştük bir anda.
Hı hı.
Ve sonra toparlamaya çalışırken 5-4 oldu ama toparlayamadık, 6-4.
Peki Süper Tiebreak'e başlarken neler değişti?
Süper Tiebreak'e başlarken ben Süper Tiebreak'i alacağımızı bilirdim. Çünkü ikimiz de iyi başladık. 2-0, 3-0 önde başladık. Sonra 3-3 oldu çok hızlı. 3-3 oldu. Sonra 6-6 oldu. Sonra 9-8'de basit hata yaptı partnerim. 9-9 oldu ve 11'e 9 oldu.
Evet, ve bugün çeyrek final maçı. Kazansak yarı finale gideceğimiz bir maç. Bence kazanabileceğimiz de bir maçtı. Biraz fazla basit hatamız oldu. 40-40'larda karar puanlarında 5-6 kere karar puanı oynandı. Sadece biz bir keresini alabildik. Belki de diğerlerini alabilseydik skor bambaşka olacaktı. Hatta birinci sette 6-5 onlar öndeyken 40-15 biz öndeydik. Yani tiebreak'e gidebilecekken seti kaybettik 7-5. Neler hissettiniz orada Asım? Neyi iyi yönetemedik sence?
Zaten 5-1'den sonra 5-5 yaptık ve 5-5 40-15 öndeyken Ben çok bir şey düşünmedim. Tam aynısını düşündüm ama partnerim için bilemem yani ne düşündüm o saat.
Peki ilk seti kaybettikten sonra ikinci set başlarken ne konuştunuz? Hiç partnerinle bir şeyler değiştirmeye çalıştınız mı? Bir oyun planınız var mıydı sahada?
Partnerim ile mentalimizi toparlamaya çalıştık. Ve voleylerimizi, vuruşlarımızı daha az hata yaparak iki sete başlamak istedik.
Evet Asım, sonuç olarak bence güzel bir 5 gün geçirdik. Hem antrenman olarak hem arkadaşlık olarak hem de tecrübe olarak. Yani hiçbir maç kolay kaybedilmedi. Sonuna kadar mücadele edilen maçlar oldu. Önümüz turnuvalarla dolu. Neler söylemek istersin Asım? Yunanistan turnuvasıyla ilgili sana sorsam en önemli anıların neler olur?
Yeni arkadaşlıklar, güzel ve çekişmeli maçlar ve etrafı çok beğendim buranın.
Peki bundan sonraki Asım Aras'ın hedefi ne?
İzmir'e gidip orada en az çeyrek final ya da yarı final oynamak.
Evet Asım, seni turnuvadaki performansından dolayı tebrik ediyorum. Bundan sonraki turnuvalarda da başarılar diliyorum.
Teşekkür.
Evet sevgili izleyiciler, bir Merkez Kort'un daha sonuna geldik. Önümüzdeki programda görüşene dek şimdilik hoşçakalın.